Neden çıktın dışarı? Anlat.
Size hesap vermek zorunda değilim dedim.
Ben öğrenmesini bilirim o zaman. Şimdi bana bilmediğim ne varsa anlatacaksın.
Mesajı aldığınızı düşünüyorum.
Mesajını mı?
Daha bu iş bitmedi Afife Hanım. Aslında yıllar önce o emri veren...
Eğer babamın başına senin yüzünden bir daha bir şey gelirse... Bu kazdığın mezarı da boş bırakmam.
O doktora niye gittin?
Bu sizi ilgilendirmez.
Anlatacaksınız.
Esaret yeni bölümüyle yarın akşam Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.